Tıkıl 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 tıkıl. Tıkıl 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 tıkıl.
Ne kadar? Daha kısa kadar gitme buradan.
Bakalım. Bakalım babaanne.
Balık tutar şey, ünlüler kim tutmuş galiba. Balık yiyeceğiz mi?
Yok.
Dolapta var galiba.
Ah, biz yedik şimdi dışarıda yemek.
Dışarıda niye yedin?
Ne yapalım, acıktık. Dünden beri bir şey yemedik biz hiç.
Hilmi Turan bir şey beceremedi mi?
Yok.
Balık kızardı gördü.
Yok yok. Ben şimdi evi temizleyeceğim bir. Önce.
Gel. Gel kızım. Gel. Roza. Gel. Gel.
Bunlar her yeri geziyorlar babaanne.
Gel. Gel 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 gel.
Her şeyi ağızlarına atıyorlar.
Gel kızım benim gel.
Evin temizlenmesi lazım.
Şey, bu benim bizim orada gardırop, altına aşağıda giderler.
Gel. Gel. Gel gel gel. Gel. Gel.
Hemen bir şeyler bulup bulup ağızlarına attılar ya orada. Hemen. Orayı bir temizlemem lazım.
Gel.
Makine güzel çalışıyor değil mi babaanne?
Roza.
Temizlendi öyle. İş bulmaya.
Bakalım ya babaanne.
Duramazsın, durarsın.
Vallahi ben duramam gibi geliyor bana ama bakacağız.
Niye?
Evim alışıyor insan. Sen şimdi buradan gidip de başka yerde rahat edebiliyor musun? Edemezsin. Ben de edemiyorum işte.
Hem de senin mutfağın var. Şey, her şey sana ait olacak. Bildiğin gibi.
İşte dur bakalım babaanne, dur bakalım. Belki... Hadi el çırp, el çırp. El çırp. Nay ni ni nay ni ni nay ni ni ni.
Ne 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 ne.
Nay ni ni nay ni ni nay ni ni. Nay ni ni nay ni ni nay ni ni.
Ver babaannenin kucağına ver Gülçin. Babaanneye ver babaanneye. Al bakalım al. Ver ver. Heh.
Evet, ayna da varmış burada. Bak Roza. Roza bak.
Canı yaylı bir şey kız.
Aa! Vallahi başlarım ha. Şşt.
Ver.
Salak, mikrop kapacaksınız iyice. Hayır. Hayır.
Sal hadi sal sal.
Akımı yerersin.
Sal.
Ay canım benim yavrum. Dünyalı benim oldu şimdi. Her gün gel burada yanımda. Yemek ye, bir şey yap, uşaklara yedi kendin ye. Oynasın burada.
Ay, ne diyormuş kızım babaannesi? Babaannesi ne diyormuş?
Ha? Eski.
Heh, hadi namaza duracağız birazdan. Buraya gelince namaz. Hadi ben
Sonra sanki şey acelemiz yok. Çektim ben ya. Bir gerek yok şey yapma.